Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte babamın işine gidiyoruz.
Babamın işine gidiyoruz.
İlk önce giymemiz lazım, hazırlanmamız lazım. Hadi hazırlanalım. Evet arkadaşlar, saçımızı yaptık. Şimdi arabaya gideceğiz. Hadi gidelim. Evet arkadaşlar, arabadayız şu an.
Köpekler. Evet.
Şimdi işe gideceğiz.
Köpekler.
Evet. Arkadaşlar böyle ama çok yaklaşmadık. Daha çok çok var. Çok. Evet arkadaşlar, işe varmamıza daha çok. Biz işe vardıktan sonra hoşça kalın.
Hoşça kalın. Hoşça kalın.
Evet arkadaşlar, yeniden herkese merhabalar.
Bebek var. Merhaba.
İşe geldik.
Burada bebek var.
Böyle.
Ama
Arkadaşlar.
ben arıyorum.
Evet arkadaşlar, köpeklerden biri burada. İki tane büyük köpekler var. İki tane yavru ve 9 tane bebek. 9 tane bebek. 9 tane bebek. Evet arkadaşlar, yeniden herkese merhabalar.
Bebek var. Merhaba.
İşe geldik.
Burada bebek var.
Böyle.
Ama ben arıyorum.
Evet arkadaşlar, köpeklerden biri burada. Sen çekil.
Anne ben
Arkadaşlar, Selim gördünüz mü?
yakından göstereceğim.
Tavukların şeylerinde.
Anne ben yakından göstereceğim.
Muhammed top oynayacakmış. Durun, ilk önce işi göstereyim.
Mutfağı göster.
Durun arkadaşlar, böyle.
Mutfağı ben mutfağı.
Büyük bir yer. Orada bir tane kapı var. Orada da bir tane kapı var. Böyle.
Adet gidiyoruz.
Merdiven var.
Mutfağı.
Mutfağa gidiyoruz şimdi. Mutfak da böyle. Evet arkadaşlar, mutfak da böyle. Evet, vurmuştu, çadıra gelmişti. Sonra babam bir tane araçla yükseğe çıktı. Çatıya çıktı ve aldı.
Ama telefonu kırıldı. Telefonu tuttu biraz kırıldı. Ben tuttum onu.
Evet, gelin tutsanıza.
Ben tutarım.
Biriniz tutsun. Yavaş yavaş alın.
Arkadaşlar tavuklar.
Yavaş, düzgün tut.
Arkadaşlar tavuk burada.
<laughs>
Arkadaşlar
Kazlar neredesiniz? Kazlar. Siz burada mısınız? Arkadaşlar mangal yakacağız burada.
Arkadaşlar ben şimdi su içsem.
Bugün izin günü, bu yüzden.
Yo, işin günü değil.
İzin günü. Arkadaşlar
Bugün ne?
İzin günü.
Bugün ne Cuma mı?
Evet. Arkadaşlar böyle Muhammed oturuyor. Evet Muhammed. Ne yapıyorsunuz? Sıkıldınız mı? Evet. Ben de sıkıldım. Ne oynayalım? Acaba kim gol atacak?
Muhammed acaba gol atabilecek mi?
Muhammed atıyor.
Santa tutmaya çalışıyor.
At.
Hadi.
Gol, gol, gol. Arkadaşlar gol. Gol oldu, gol.
Sıra Santa.
Dur selam.
Bakalım.
Dur selam, böyle yap. Şam atıyor, atıyor, atıyor. Arkadaşlar şimdi hoşça kalın. Biz top oynamaya devam ediyoruz. Nasıl bir vuruş arkadaşlar? Voleybol vuruş.
Hadi.
Arkadaşlar böyle voleybol. Bakın görün. Bak görünüyor mu kameracı?
Evet. Nereye?
Geldim.
Oo.
Voleybol bilmiyorum. Bala kar. Kar. Büyük biraz.
Evet arkadaşlar, gezdiriyorum size. Böyle orada bir kapı var.
Arkadaşlar,
Selam
burada bir şey var. Gelin. Gelin. Lütfen gelin arkadaşlar. Bakın burada neler neler var. Ama dikkat etsem düşmemesine. Aa, burası da böyle güzel. Arkadaşlar bakın. Böyle bir şeyler var. Ben bunları bilmiyorum. Babam yapmış. Hiçbir fikrim yok. Yok.
Gidiyor.
Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, eve geldik.
Evet arkadaşlar, eve geldik.
Giyindik, ellerimizi yıkadık geldikten sonra ve şimdi videoyu bitiriyoruz.
Evet.
Kanalımızı like atmayı unutmayın.
Abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın.
Hoşça kalın.